Arkadaşlar herkese merhaba. İyi hafta sonları. Bu videomuzda altın gümüş rasyosu, ons tarafları, bitcoin ve Borsa İstanbul'u değerlendirmeye çalışacağım. Yatırım tavsiyesi olmadan önümüzdeki hafta hangi hareketleri beklediğimizi, hangi rakamlara ve kapanışlara dikkat etmemiz gerektiğini aktarmaya çalışacağım bir video olacak. Beklentilerimizin teknik analiz ve formasyonlarla neden oluştuğunu ve bu beklentiler doğrultusunda hangi yönde hareket beklediğimizi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle altın gümüş rasyosuyla başlıyorum. Altın gümüş rasyosunda bir yükseliş trendi mevcuttu ve bu trend alanını yukarı doğru hareketini zirve alanı olan seksen iki bölgesine kadar sürdürdü. Bu alanın ardından hem dört saatlik formasyonda bir dönüş mum formasyonu hem de grafiğimizi günlüğe çevirdiğimizde mezar taşı doji olarak adlandırılan bir oluşum gerçekleştikten sonra düşüş hareketi başladı. Bu hareketi önümüzdeki hafta öncelikle kırdığı bu direnç alanını tekrar test edip daha sonrasında yetmiş yedi bölgesine kadar bir düşüş gelmesini bekliyorum. Açılışla birlikte yukarı doğru bir hareket, burayı direnç olarak test ve daha sonrasında yetmiş yedi bölgesine bir gidiş. Yukarıda ise test edeceği alan seksen bir bölgesi, seksen bir elli üstüne tekrar atabilirse rasyo yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. Buradan platinin ons tarafına geçelim. Platinin ons tarafında da bir düşen trend mevcuttu. Daha önce dönüş yaptığı dokuz yüz bölgesine kadar bir gevşeme gerçekleşti ve bu gevşemenin ardından tam dip bölgesinde R S I pozitif uyumsuzluk vermeye başladı. Bu uyumsuzluğun ardından yine mum formasyonlarında bir dönüş formasyonu olan Morning Star olarak adlandırılan bir formasyon oluşturdu ve yukarıdaki direnç alanına kadar bir yükseliş gerçekleşti. Bu dönüş için özellikle R S I ve mum formasyonlarının verdiği bize işarete aynı zamanda dokuz yüz elli üstünde bir kapanış alması bunların teyidi anlamına gelecektir. Hafta açılışıyla birlikte bu dirençten bir müddet daha geri çekilebilir. Daha sonrasında dokuz yüz elli bölgesinin kırılımıyla yukarıda bin bölgesine kadar yükseliş beklentimiz olacaktır.
Gümüşün ons tarafında da hareketler yine daha önce belirttiğimiz iki ürün tarzında gelişiyor. Yine daha önce dönüş yaptığı dip alanına kadar gelip bu dip alanında aynı formasyonu gümüş onsda görüyoruz ve bu formasyon ve R S I'daki pozitif uyumsuzluğun ardından yukarıdan oluşturduğu düşen trend direnç alanına kadar yükselişinin geldiğini görüyoruz. Yine bu direnç alanından hafta başıyla birlikte yirmi iki seviyesine kadar bir gevşeme gelebilir. Daha sonra bu yirmi iki seviyesinden aldığı destekle öncelikle yirmi iki elli ve daha sonrasında yirmi üç elliye kadar bir yükseliş beklentimiz mevcut. Asıl yükselişin ise yukarıdaki alan bu yirmi üç elli seviyesinin kırılımı ve üstünde kapanışlar almasıyla başlayacağını söyleyebiliriz. Bu alan kırılmadıkça bu banttaki hareket devamını sürdürebilir. Altının ons tarafı aynı şekilde uzun zamandır takip ettiğimiz bir trend alanı var. Önceki videoyu izleyen arkadaşlarımız bilir. Bu alanı takip etmeye devam ediyoruz. Aşağıda bin yedi yüz elli bölgesi altında bir gün kapanışı gelmedikçe bu alandaki hareketin devamını, yukarıda da bin sekiz yüz üstü kapanışlar gelmeden yukarı yönlü bir rakamların gelmesini beklemiyoruz. Buradan hafta içinde bir hareket yaptı ve bu alanı kırmaya çalıştı. Fakat gördüğünüz gibi üstünde gün kapanışı alamadı. Buradan tekrar bir gevşemeyle bin yedi yüz seksen seksen beş bölgesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Bu geri çekilmenin ardından aldığı destekle tekrar bu alanı kırmasını ve bu kırılımın ardından ons tarafında yükselişlerin devamını bekliyorum arkadaşlar. Bitcoin, Bitcoin tarafında yine altmış sekiz bin seviyesinden beri takip ettiğimiz bir düşüş trend alanı var. Özellikle Twitter'da ve daha önceki videolarda da bundan bahsetmiştim. Bu gevşeme geldiğinde bu alana kadar bir tepki yükselişi gelebileceğini, fakat buranın kırılmadan Bitcoin'de hızlı ve yukarı doğru yüksek montanlı bir yükseliş beklemediğimi aktarmıştım. Şu anda yine bu kanal hareketine devam ediyor. Yukarıda takip ettiğimiz alan kırk sekiz bin bölgesi. Şu an için kırk sekiz bin bölgesinin üstünde kapanışlar almadan yukarı yönlü bir beklentiye girmenin erken olduğunu söylemekte yarar var. Aşağıda ise yine takip ettiğimiz seviye kırk iki bin beş yüz seviyesi. Bu alanın altına bir kırılım düşüşlerin daha da derinleşmesini sağlayacaktır. Özellikle Bitcoin tarafında işlem yapan dostlarımızın stopsuz işlem yapmamalarını ve bu alan kırılıp üstünde gün kapanışlar almadan yeni giriş yapmamalarını tavsiye ediyorum.
Borsa İstanbul tarafında ise çok güzel bir yükseliş yakalamıştık bin altı yüz seviyelerinden itibaren. Buralara kadar bu yükseliş devam etti. Fakat Cuma günü çok sert satışlarla neredeyse trend destek alanına kadar bir geri çekilme yaşandı. Bununla ilgili herhangi bir net ve somut bir bilgi yok. Neden bu satışların geldiğini, neden bu zirveden aşağıya bir geri çekiliş olduğuna dair temel anlamda bir veriye ulaşamıyorum. Biz teknik anlamda bakmaya devam edelim. Teknik anlamda burada alttaki şu anda itibariyle iki bin on bölgesi. Bu alan kırılıp altında kapanış almadıkça Borsa İstanbul'da bu hareketin sadece anlık bir hareket olarak kalacağını düşünüyorum. Buraya gevşemenin ardından tekrar kaldığı yerden yükselişlerine devam etmesini bekliyorum. Fakat bu alanın kırılıp aşağısında kapanış alması halinde ise bu düşüşün devam edeceğini söylemekte fayda var. O nedenle Borsa İstanbul tarafında işlem yapan dostlarımızın pazartesi itibariyle bu alanı takip etmelerini tavsiye ediyorum. Büyük ihtimalle bu gelen satış dalgasının ardından pazartesi açılışıyla yine satışlar, panik satışları özellikle devam edecek ve bu destek alanına kadar geri çekilme yaşanacaktır. Daha sonrasında ben buradan bir toparlanma ve yükselişin devamını bekliyorum. O nedenle elimdeki pozisyonları tutmaya devam ediyorum ve bu geri çekilmelerde takip ettiğim hisselerde alım fırsatı olarak kullanmayı düşünüyorum. Altına, buranın altına açılışla birlikte satışların sert gelmesiyle iğneler aşağı doğru iki bin bölgesine doğru gelebilir. Bu herhangi bir şey ifade etmez. Buranın altında bir günlük kapanış beklemekte yarar görüyorum. Yatırımlarınız bereketli, kararlarınızın isabetli olmasını diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.